Berkant'ın beklediği kişi geldi. Dı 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 dı.
Şa- Shadow gelecek.
Hakan ne oldu burada?
Hacı, aynen anlatıyorum sana orayı. Berkant önünde. Gökhan terbiyesizlik yapıp çıkmış sollamaya. Geçti tırı. Lan Berkant'a bir baktım. Benden önce sol şeride atladı, tamam mı? Hemen ben de topukladım abi. Geçtim arabanın önüne. Arabaya neredeyse sürtüyordum. Yok öyle bir şey. Güvenli geçtik. Ondan sonra Berkant'a biz dedik ki abi dedik, sollama yapmadan önce vitesi küçült, gazı aç, hızlıca gel. Geç dedik, tamam mı? Berkant tırın yanına geldi abi. Vitesi küçülttü. Debriyajı bıraktı. Gazı bir kökledi. Puf diye bir şey fırlattı.
Sonra fişeklemeleri açtı. Jet. Jet yakıtlarını verdi öyle. <laughs>
Regal oldu Raptor. O değil de beyler ne yapıyoruz?
Hadi gidiyoruz.
A- Amasra mı?
Polis bizi yolda durdu.
Gürcistan mı?
Gürcistan abi hadi.
Bakalım. Hangi hayırlısı? Oğlum sizinle olmak kadar güzel bir şey yok. Sikmişim Gürcistan'ı. Boş verin o götü öğrenmek.
Beyler hızımızı düşürüyoruz elli kilometre, tamam mı?
<laughs> Abi bence de daha da düşürelim. Şu tırın arkasına takılalım gidelim.